Özgürlük köleliktir, savaş barıştır, cahillik güçtür. Bu sözü gerçek hayatta bir yerden duysak ya ciddiye almayız ya da bunu söyleyen kişinin akıl sağlığında sıkıntılar olduğunu düşünürüz. Fakat 1984 kitabında geçen bu sözler bu evrendeki sokaklarda, binalarda yazmakta ve radyolarda dile getirilmekte. Üstelik bu söz oradaki insanlar tarafından hiç garipsenmiyor bile. Aksine bu sözü kabullenme durumları var. Bize kapkaranlık bir dünyayı anlatan George Orwell'in meşhur kitabı 1984, distopya dediğimiz türün en iyi örneklerinden biri. Aynı zamanda bir gazeteci olan Orwell, yaşadığı dönemde etkinlik kazanan komünizm, sosyalizm ve faşizm gibi ideolojileri de çok iyi gözlemleyip ortaya sürükleyici ve düşündürücü bir hikaye çıkarmış. Ve kitabın bu kadar tarihsel altyapıya sahip olması bu eseri hem gerçekçi ve bir o kadar da korkunç yapmakta. Günümüzde bile bu kitapta geçen tüyler ürpertici siyasetin bir benzerini görebiliyoruz. Okurken insanı geren, korkutan, üzen ve en önemlisi sorgulatan bu kitap muazzam bir derinliğe sahip ve bu videonun konusu 1984 kitabının felsefesi. Kitap bize bir distopyayı tanıtarak başlar. Bu distopyada tek parti rejimi hüküm sürmekte ve diktatörlük anlayışıyla yönetilmektedir. Hükümette olan bu parti, akıllara gelebilecek her türlü yöntemle insanlarına baskı kurmaktadır. Mesela binalara, sokaklara ve hatta insanların evlerine tele ekran dediğimiz kameralardan yerleştirerek Onların her saniye nerede ne yaptıklarını gözlemlemektedirler. Her yerde Büyük Birader denilen partinin başındaki adam olduğu söylenen bir figürün posteri bulunmakta ve bu posterlerin altında Büyük Birader seni izliyor yazmaktadır. Hatta bu rejimde insanların yalnızca ne konuştukları değil, ne düşündükleri bile mercek altına alınmaktadır. Bu hükümet düşünce suçu denilen bir kavram çıkarmıştır ve bu suç hükümetin fikirlerine aykırı düşünceler ifade edenleri cezalandırmak üzerine tasarlanıp mevcut suçlar arasında en ağırı olarak görülmektedir. Aynı zamanda bu distopyada yeni söylem denilen bir dil kullanılmaktadır. Yeni söylem dilinde hükümetin istemediği bazı kelimeler tedavülden kalkmıştır ve hükümet bu dil için bir sözlük yayınlar ve sözlükte geçmeyen kelimeleri günlük hayatta kullanmak yasaktır. Bu kadar baskı arasında ana karakterimiz Winston ile tanışırız. Partinin düşük rütbeli bir üyesi olan bu karakter, maruz kaldığı bu baskıcı rejimden artık bıkmış ve giderek hükümetin ona koyduğu kuralları yıkmaya başlamıştır. Bu süreçte Winston'ın gizli gizli Julia isimli kadınla yakınlaşmasına, yüksek rütbeli O'Brien tarafından tuzağa düşürülmesine ve uğradığı ihanetler, işkenceler sonucu gitgide sahip olduğu direnişçi ruhu kaybetmesine şahit oluruz ve bu kitapta üstünde durmamız gereken ilk kısım bu rejimin ustalıkla uyguladığı propaganda tekniği. Daha kitabın ilk başında kafamızda beliren bir soru var. Buradaki insanlar nasıl olur da isyan etmiyorlar? Böyle baskıcı bir hükümete rağmen bu insanların isyan etmemesi, hatta tutkulu bir şekilde hükümetin safında yer almaları bize bu hükümetin belli manipülasyon tekniklerini başarıyla uyguladığını gösteriyor. O zaman belki de bu soruyu şöyle sormak gerekiyor. İnsanları kendi tarafına nasıl çekersin? Hükümetin bu soruya cevaplarından biri insanları karşı taraftan nefret ettirerek. Hükümet her yıl Nefret Haftası denilen bir seremoni düzenlemekte. Burada insanlar toplanıp bir ayin misali düşmanlarına, spesifik olarak düşman tarafın önderi Goldstein'e karşı nefretlerini kusuyorlar. Aynı zamanda hükümet bu etkinlikte yeni düşmanlarını da açıklıyor. Olay yalnızca bununla da kalmıyor. 2 dakikalık nefret denilen günlük bir rutin de bulunmakta. Bu etkinlikte insanlar mevcut düşmanlarına nefret kusmalarının yanında büyük biraderi olan sevgilerini gösteriyorlar. Ve bu etkinliklerde Winston gibi hükümeti desteklemeyen ve Goldstein'den nefret etmeyen biri bile sürü psikolojisi sebebiyle kendini bu eyleme eşlik etmekten alıkoyamıyor. Kitapta bu durumu kendisi şöyle açıklar: İki dakikalık nefretin korkunç yanı birinin rol yapmak zorunda olması değil, katılmaktan kaçınmanın imkansız olmasıydı. 30 saniye içinde herhangi bir numara her zaman gereksizdi. Korku ve kinciliğin iğrenç bir coşkusu, öldürme, işkence etme, balyozla yüzleri ezme arzusu, bir elektrik akımı gibi tüm insan topluluğunun içinden akıyor, birini kendi iradesi dışında yüzünü buruşturmaya, çığlık atmaya dönüştürüyor gibiydi. Her ne kadar kitapta geçen bu nefret ayinleri ilk başta biraz alışıla gelmişin dışında gözükse de bu tarz düşmanı hedef gösteren nefret söylemleri liderlerin sıkça başvurduğu bir yöntem. Orwell'in de bu kitabı yazmasına ilham veren Sovyetler Birliği'nin politikasını inceleyelim. Bu birliğe bir dönem liderlik yapmakta olan Joseph Stalin, o dönem halk düşmanı denilen bir suç ortaya çıkarır. Uyguladığı rejime karşı çıkan insanları halk düşmanı ilan edip onları toplama kamplarına yollayan Stalin, bu yöntemle halkta içimizde bile düşmanlar var anlayışı oluşturmuş ve onlara nefret ve öfkelerini yöneltebilecekleri bir kesim yaratmıştır. Kendisinin sıkı bir destekçisi olmayan insanların zihinlerinde bile bir düşman algısı oluşturabildiğinden bu insanları düşmanımın düşmanı dostumdur yaklaşımıyla kendi safına çekmeyi başarabilmiştir. Kitaba geri dönersek, bu hükümet Stalin'e benzer bir nefret ve düşman politikası izlemesinin yanında diğer yönlerden de güçlü bir propaganda yürüttüğünü söyleyebiliriz. Sosyolog William Biddle'ın 1931 tarihinde, bu kitabın yazılmasından yaklaşık 17 sene önce propagandanın psikolojisine dair bir makale yayınlar ve bu makalede kusursuz bir propaganda için gereken 4 maddeyi sıralar. Bu maddeler şöyledir: 1. Duyguları öne çıkar, tartışmaya girme. 2. Propagandayı biz kalıbına sok karşı tarafı da düşman. 3 bireyler kadar gruplara da ulaş. Ve 4, propagandacıyı olabildiğince gizle. 1984 evrenine geri dönersek, partinin propaganda yaparken bu maddeleri ustalıkla kullandığını görürüz. İlk maddeyi ele alalım. Duyguları öne çıkarıp tartışmaya girmemek. Hükümetin nefret haftası veya 2 dakikalık nefret sunumlarında tamamen oradaki insanların duygularını hedef aldıklarını görebiliriz sunumlarda karşı taraf neden düşmanımız, biz neden iyi olan tarafız veya ne uğruna savaşıyoruz gibi argümanlar pek sunulmaz. Bunun yerine arkaya coşkulu bir müzik verilerek duyguların ön plana çıktığı tezahüratlar eşliğinde bir sunum yapılmaktadır. Sunumun amacı insanlara bir fikri anlatmaktan ziyade onları galeyana getirmektir. İkinci madde olan propagandayı biz kalıbına sok, karşı tarafı da düşman maddesine odaklanalım. Bu hükümet her zaman bir düşmana sahip ve bir savaşın içerisinde. Aslında bu hükümet halkı kendi safında tutmak için bir düşman sahibi olmak, bir savaş içinde bulunmak zorunda. Biliyor ki bu halkı savaştan ve düşmandan mahrum bırakırsan, halkın bastırılmış olduğu öfke ve nefretin sırası kendilerine gelecek. Dolayısıyla hep bir düşmanla mücadele, hep bir bizler ve düşmanlar ayrımı yapılmakta. Üçüncü madde olan bireylere kadar gruplara da ulaşmanın başarıyla uygulandığını görüyoruz. Nefret haftası veya iki dakikalık nefret etkinlikleri halka açık şekilde gerçekleşiyor. Ve bu sunumlar eğer gruplar halinde değil de bireysel bir şekilde yapılsaydı, mesela Winston bu etkinliklerde tek başına olsaydı, nefretini ifade etmesi çok daha zor olacaktı. Ama belirttiğim gibi Winston her ne kadar hükümetin politikasını desteklemese de bu toplu nefret etkinliklerinde bir sürü psikolojisine kapılıyor ve nefrete katılım göstermekten kendini alıkoyamıyor. Ve partinin dördüncü madde olan propagandacıyı olabildiğince gizle kısmını da ustalıkla uyguladığını söyleyebiliriz. Hükümetin başındaki isim Büyük Birader denilen gizemli bir şahıs. Ve bu kişi partinin lideri ve propagandaların gerisindeki isim olsa da hikaye boyunca hiçbir şekilde gözükmüyor. Kendisi sadece posterlerde ve ekranlarda var. Hiçbir şekilde insan içinde görülmemekte. Olabildiğince gizlenmiş durumda. Ve bu partinin uyguladığı propagandayı baştan sona incelersek oldukça etkili bir yönteme sahip olduklarını görürüz. Fakat bu propaganda tekniği halen Winston gibi karakterlerin tam anlamıyla partinin safına geçmesini sağlayamıyor ve parti burada farklı kozlarını sahaya sürmekte. Belirttiğim gibi bu hükümette düşünce suçu denilen bir kavram bulunmakta. Bir kişi hükümet karşıtı fikirlere sahipse ve bu fikirleri ifade ediyorsa ağır bir şekilde cezalandırılıyor. Fakat hükümetin düşünce suçundan çok daha kurnaz bir yöntemi daha var o yöntemde halkın düşünebilme kapasitesini azaltmak, yani düşünce suçu işlemesine bile olanak vermemek. Ve bunu da dil ile yapmaktalar. Hükümetin halkına kullandırdığı dil olan yeni söylemde, partinin uygunsuz bulduğu bazı kelimeleri kullanmak yasaklanmıştır. Ve bu politikanın son derece işlevsel olduğunu görebiliriz. Baktığımızda kullandığımız dil ve o dilin sahip olduğu kelimeler, düşüncelerimiz için kritik bir değere sahiptir. Çünkü insan bir düşünceyi başka birine aktarırken hatta kendi zihninde bir düşünceyi kurarken bile bu fikri kelimeler ile formülize etmektedir. Fakat o fikri ifade edecek kelimeleri kullanmak yasaksa o fikrin de insan zihninde yer alması bir o kadar zor olacaktır. Hükümet de bu durumu bildiğinden bu kelimeleri yasaklayarak insanların kafasında hükümet karşıtı fikirlerin yalnızca ifade edilmesini değil aynı zamanda bu fikirlerin oluşmasının bile önüne geçmektedir. Mesela örnek vermek gerekirse diktatör kelimesini ele alalım ve yeni söylem sözlüğünden diktatör kelimesini hatta bu kelimenin yerini tutabilecek diğer kelimelerin de kaldırıldığını düşünelim. İşte bu durumda bir kişi zihninde büyük biraderin diktatör olduğu fikrini tutabilse bile bunu başka insanlara ifade edemeyecektir. Çünkü ihtiyacı olan kelimeleri kullanamayacaktır. Hatta bu lafı kurmak isteyen kişi bile diktatör kelimesinin ne anlama geldiğini yavaş yavaş unutacağından zihninde bu tarz bir fikrin oluşması bile giderek zorlaşacaktır. Hükümetin insanların zihnini kontrol etmek için uyguladığı diğer yöntemlerden biri de geçmiş manipülasyonudur. Bu hükümet geçmişteki bilgileri çarpıtmakta, kendi çıkarlarına göre değiştirmekte ve bir nevi tarihteki bilgileri yeniden yazmaktadır. Mevcut rejim öncesindeki durumu felaketmiş gibi gösterip böylece halkın mevcut rejime şükretmelerini sağlarlar. Hayali kişiler yaratırlar ve bunları bir kahraman gibi gösterip ne kadar güçlü bir tarihe sahip olduklarını gösterirler. Aslında Winston hafızasını zorlayarak partinin geçmişteki bilgileri çarpıttığını hissetmektedir. Fakat hükümet geçmişe dair her türlü belge ve fotoğrafı ortadan kaldırdığı için Winston kendi hafızasına karşı bile şüpheyle yaklaşmaktadır partinin geçmişi istediği gibi şekillendirebilmesi, halkı kontrol etmekte en güçlü kozlarından biridir. Çünkü geçmişi kontrol eden bu parti, şimdiki tüm eylemlerini haklı çıkarabilir. Geçmişi öyle bir tasarlar ki, mevcut rejimin, baskıların ve zulmün, geçmişe kıyasla bir gereklilik, hatta bir lütuf olduğuna halkını inandırabilir. Fakat hükümetin bu zihin kontrol yöntemlerinden belki de en meşhuru, kitapta sıkça geçen 2 artı 2 eşittir 5 metaforudur. O'Brien, Winston'ı ele geçirip onun beynini yıkamaya çalıştığında, Winston'ı 2 artı 2'nin 5 olduğuna, daha doğrusu 2 artı 2'nin hükümet ne isterse o sayı olduğuna inandırmaya çalışır. Burada Orwell, 2 artı 2 eşittir 5 denklemini öylesine seçmemiştir. Bu denklemin metaforik bir değeri vardır. Mesela Sovyetler Birliği, 5 yıllık kalkınma planını 4 yılda yapmayı hedeflerler ve kendilerine slogan olarak bu denklemi seçerler. Fakat bu denklemdeki asıl gönderme, Nazilerin zihniyetine yöneliktir. Nazilerin ordusuna liderlik eden Hermann Göring, Adolf Hitler'e yönelik sadakatini ifade etmek için söylediği meşhur bir lafı vardır. Eğer önderimiz öyle istiyorsa 2 artı 2 5 yapar. Ve Orwell bu kitaptan önce hazırladığı bir makalesinde Nazilerin bu tarz gerçeği manipüle etmeleri üzerine şunları yazar. Nazi teorisi gerçekten de hakikat gibi bir şeyin var olduğunu açıkça reddediyor. Bu düşünce dizisinin ima edilen amacı, liderin ya da bazı yöneticilerin yalnızca geleceği değil, geçmişi kontrol ettiği bir kabus dünyasıdır. Lider herhangi bir olay için aslında olmadı diyorsa, pekala o olay asla olmamıştır. 2 artı 2'nin 5 olduğu söylenirse, 2 artı 2 5'tir. Bu ihtimal beni bombalardan çok daha fazla korkutuyor. Şu ana kadar anlattıklarımı toparlarsak, kitaptaki bu hükümet halkın beynini yıkamak adına iki temel yöntemi başarıyla uyguluyor. Bunlardan biri nefret ve düşmanlık aşılayan propaganda tekniği, diğeri de yeni söylem ve geçmiş manipülasyonu gibi yöntemlerle dikte ettirdikleri zihin kontrolü. Fakat hükümet ne kadar uğraşsa da halen Winston gibi birini bozmayı, kendi saflarına çekmeyi başaramaz. Ve bu sefer de ilkel, acımasız ve bir o kadar da etkili bir yönteme başvurur. Korku faktörü. George Orwell'in bu kitapta tasarladığı, insanların tele ekranlarla izlenmesi fikrine ilham veren bir konsept var. Filozof Jeremy Bentham, hapishanedeki mahkumları kontrol altında tutmak için panoptikon denilen bir konsept dizayn eder. Bu dizaynda mahkum hücreleri çembersel bir şekilde konumlandırılmıştır ve bu çemberin merkezinde bir gözetleme kulübesi bulunmaktadır ve bu görevli çevresindeki her mahkumu ne yaptığını görebilmektedir. Bentham'a göre bu dizayn sayesinde mahkumlar her an izlenebilecekleri ihtimalini düşünecek ve böylece hareketlerine çeki düzen vereceklerdir. Her ne kadar bir görevlinin tüm mahkumları aynı anda izlemesi imkansız olsa da mahkumların zihninde acaba şu an görevli beni izliyor mu endişesi bile onların yanlış bir hareket yapmaktan çekinmelerini sağlayacaktır. Bu tarz bir denetleme mekanizmasını kitaptaki hükümet de her yere koyduğu tele ekranlar ile uygulamaktadır. Her ne kadar hapishane önündeki gibi tüm insanların tele ekranlarla aynı anda izlenmesi mümkün olmasa da acaba izleniyor muyum paranoyası bile insanları hükümet karşıtı hareketler yapmaktan alıkoymaktadır. Hatta hükümet tele ekran mantığını daha da ileri bir seviyeye taşıyıp insanları birer yürüyen tele ekranlara dönüştürmüştür. Yani insanlar bile bir tele ekran misali diğer insanları gözlemlemekte ve hükümet karşıtı bir izlenim sezdiklerinde onları şikayet etmektedirler. Özellikle Stalin hükümetindeki Sovyetler Birliği'nde bu durumun birebir aynısı görülmektedir. Stalin vatandaşlarından çevresinde hükümet karşıtı biri gördükleri vakit hiç acımadan onları ifşa etmelerine karşı teşvik eder. Hatta bu gelenek öyle bir seviyeye gelir ki insanların dostu, komşusu, hatta ailesinden biri bile hiç acımadan hükümet karşıtı yakınını ifşa edecek duruma gelmiştir. Kitaba baktığımızda Parsons karakterinde buna benzer bir durum görürüz. Düşünce suçu işlediği ortaya çıkan Parsons'ı hükümete şikayet eden kişi öz kızıdır. Winston'a dönersek, onun hükümetin eline geçmesini sağlayan kişi de Winston'a oda tutmasında yardımcı olan ve başlarda güvenilir bir imajını veren Charrington karakteridir. Ve Winston'ın yakalanmasıyla da bu hikayenin en sert kısmına giriş yaparız. O'Brien, Winston'a türlü işkenceler ve manipülasyonlar yaparak hem ona büyük biraderi sevdirtmeye hem de 2 artı 2'nin 5 olduğuna, daha doğrusu partinin istediği sayı olduğuna inandırtmaya çalışır. Winston sonunda çektiği acılara dayanamayıp O'Brien'in dediklerini kabul etse de O'Brien halen Winston'ın direnişçi ruhunu kıramadığını fark eder ve onu meşhur 101 numaralı işkence odasına sokmaya karar verir. Winston burada farelerin yüzünü kemireceğini öğrendiği vakit asıl kırılması gerçekleşir. Burada O'Brien bu işkencenin ya Winston'ın kendisine ya da ilişki yaşadığı Julia'ya yapılacağını belirtir. Ve Winston bu kısımda pes eder ve işkencenin kendisi yerine Julia'ya yapılmasını kabul eder. Ve böylece kitapta geçen acı hakkındaki şu sözün doğruluğu tescillenmiş olur. Acıdan tek bir şey dileyebilirsin. Durmasını. Dünyada hiçbir şey fiziksel acı kadar kötü değildir. Acı karşısında kahraman yoktur. Ve hükümet bu kadar uğraşın sonunda Winston'ı istedikleri hale sokmayı başarmıştır. Artık Winston kendini bu hükümete ait hissetmeye başlamıştır. Büyük biradere karşı sürdürdüğü nefretin yerine sonunda sevgi almıştır. Ve artık onun içinde 2 artı 2, 5 olmuştur. 1984'ün eleştirdiği şey tam olarak ne? Sosyalizm eleştirisi, komünizm eleştirisi, faşizm eleştirisi. Aslında bu kitap özünde bir totaliter rejim eleştirisi. İster komünizm olsun, ister faşizm olsun, herhangi bir ideoloji pratikte hak ve özgürlükleri engelleyen baskıcı bir hale dönüşmüşse, halkını öyle bir duruma sokar ki, halk zihninin kontrol edildiğinin, düşünce özgürlüğünü kaybettiğinin farkına varmaz bile. İşte 1984 kitabı bu tarz bir rejimin güç kazanmasına izin verirsek, bir daha geri dönüşü olmayan bir yola gireceğimiz tehlikesine karşı bir uyarıdır. Peki 1984 kitabının sonuna baktığımızda, Orwell'in kitabı karamsar bitirdiğini söyleyebilir miyiz? Bir açıdan baktığımızda Winston'ın kaybettiğini ve hükümetin onu dilediği insana dönüştürebildiğini görürüz. Fakat hükümet, ellerindeki tüm kaynakları harcamaları sonucunda Winston'ı istedikleri hale ancak getirebilmiştir. Winston tele ekranlar ile izlenmiş partinin en zeki üyelerinden biri olan O'Brien ile saatlerce vakit geçirmiş ve son çare olan 101 numaralı işkence odası ancak onu bozabilmiştir. Baktığımızda hükümet, Winston'ı asimile edebilmek için epey bir efor sarf etmiştir. Hükümetin sadece tek bir kişiyi dönüştürmek için harcadığı bu kadar çaba ve kaynak, Winston gibi insanların sayısı daha fazla olsaydı yetersiz kalacaktı. Ve buradan şu çıkarımı yapabiliriz ki, Winston gibi düşünmekten ve sorgulamaktan çekinmeyen insanların sayısı biraz daha fazla olsaydı, o zaman bu hükümet 2 artı 2'nin 4 olduğunu ve bunu değiştirmeye de güçlerinin yetmeyeceğini anlayabilirdi.